E B A canlı ders güncellendi. Güncelleme ile birlikte öğrencilere öğretmen yetkili yetkisi veriyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Ya da bunu neden yapıyoruz? Güncelleme ile birlikte gelen yeni sıkıntılar da var. Ekrana derse ha deyince başlayabiliyor muyuz? Maalesef ki hayır. Problem alıyor muyuz? Alıyoruz. Problemleri çözebildik mi? Hepsini çözdük. Yeni hataları da çözdük. Hepsi videoda. Videonun ayrıntılar kısmında Instagram adresimin linki var. Tıklayıp abone olursak mutlu oluruz. O zaman ne yapalım? Hadi derse. Sayın hocalarım, sevgili öğrenciler, bugünkü E B A canlı derste ne yapacağız? Ee, öğrenci yetkilendireceğiz. Yönetici yetkisi vereceğiz. Peki bunu niye yapacağız? Ee, nasıl yapacağız? Videonun içeriğinde bunlar var. Bir yandan sisteme giriş yapıyorum. Bir yandan da bunları konuşmaya devam edelim. Ee, neden buradan giriş yapıyoruz en başından? Sisteme güncelleme geldi. Artık acaba yüz dokuz yirmi dört hatasını almayacak mıyız? Ee, I need failed yirmi dört hatasını almayacak mıyız? Ya da almaya devam edeceğiz. Çözüm yollarımız neler olacak? Bunları hep birlikte göreceğiz. Peki e, sistem açılırken biz bu yönetici öğrenci yetkisini neden veriyoruz? E, biz sistemden düştüğümüz zaman sınıfın tamamı dağılıyordu. Sınıfın tamamı da dağıldığı zaman e, derse tekrar biz gelince onlar da gelebiliyordu. Ya da biz daha giriş yapamadan onlar da giriş yapamıyordu. Ve zaman kayboluyordu. Şimdi bir öğrenciye yetki verdiğimiz zaman e, o öğrenci sınıfta kaldıysa, biz düştüysek problem yok. Diğer öğrenciler dersten düşmüyor ve yeni güncellemeyle de biz sisteme gayet hızlı geri dönüyorduk. Bunları görmüştük. Peki bu öğrenciye bu e, yönetici şifresi, düzeltiyorum, yönetici yetkisi nasıl verilir? Onu da hep birlikte bakalım. Evet, e, dersim var. Bir adet bilişim teknolojileri deneme dersi diye atanmış. Başlat diyorum. Uygulamayı indirdin mi diyor. İlk defa bu videoyu izleyenler için söylüyorum. E, tarih on bir sıfır beş. Eğer bu zamana kadar uygulamayı daha öncesinde indirmişseniz uygulamayı yeniden indirin. Yeniden indirin ve güncelleyin çünkü güncelleme geldi. E, yoksa çalışmaz. Evet, kırk saniyeden geriye saymaya başladı. Aynen eskide olduğu gibi. Öğrenci yetkisini, yönetici yetkisini öğrenciye verdiğimiz zaman öğrenci e, neler yapabilecek? E, diğer öğrencilerin kameralarını açabilecek mi? Mikrofonlarını açabilecek mi? E, ya da biz bu yetkiyi kısıtlı mı verebileceğiz? Full mü vereceğiz? E, peki öğrenci dersi bizim yerimize sunabilecek mi? Ekran paylaşımları yapabilecek mi? Bunların hepsinin cevabını arayacağız. E, ama ilk önce öğrenci yetkisi nasıl atanır? Çünkü eğer siz bu yetkiyi öğrenciye atamazsanız, tamam sisteme güncelleme geldi, artık ben sistemden düşersem de öğrenciler çıkmayacak değil. Eğer siz bir öğrenciye yetki verirseniz ondan sonra sistem e, devam edecek. E B A canlı ders uygulamayı açmak istiyor. Tamam, aç bakalım.
Bir kare gözüktü gitti. Aşağı tarafa E B A yazısı geldi. Tata yüz dört yirmi dokuz. Ee, biz bu hatayı hatırlıyorduk. Peki bu hata olunca ne oluyordu? Gönül istiyordu ki yeni güncelleme ile bu hataları almayalım. Ama aldık. Tamam. O zaman e, hadi tekrardan e, bu çözümler neler? Bu tip hatalar aldığımızda nasıl giriş yapıyoruz? E, aslında çok basit. Lütfen kafamızda büyütmeyelim. İlk önce diyorum ki ben ne yapacağım, ne yapacağım? Şu canlı ders uygulamasını bilgisayarımdan bir kaldırayım. Tamam. Nasıl kaldıracağım? Ekle kaldır yazıyorum. Program Files, program ekle kaldıra geliyorum. Aşağı taraflarda hemen tak E B A'm burada. Kaldır diyorum, kaldır diyorum. Bazı e, elektronik ve bilgisayarla bilgili arkadaşlarımız uygulama kaldırıldı. Diyor ki bunu buradan kaldırmanıza gerek yok. Aygıt yöneticisinden girin, arka tarafta uygulamanızı bulun. E, oradan görevini sonlandırın. E, öyle yapın diyorlar. Ya öyle de yapabiliriz. Doğru, haklısınız ama orası kontrol alt del'e basacağım, öbür tarafa gideceğim, döneceğim. E, hizmetler içinde E B A'yı bulacağım. Sanki birazcık herkesin yapması daha zor gibi. En pratik çözüm program ekle kaldırdan kaldırmak, devamı da yeniden kurmak. Kurarken de bakın ne diyor bana, işte arkada canlı ders açık, bir daha hata veririm. Failed on dört hatası veririm diyor. İşte buradaki arkadaş kapatmasını sağlıyor. Hiçbir şey yapmadan ileri ileri sonraki sonraki diyorum. Yani sizlerle birlikte işliyoruz, canlı işliyoruz. Anında çözüm buluyoruz. Ben bu yaptığımız sürecin tamamının bir dakikayı geçtiğini zannetmiyorum. Evet, uygulamayı tekrar kurdum. Başlat dedim. Uygulamanın indi mi? E, kesinlikle indi. yirmi dokuz saniyem var diyor. Burada sizi bekletmeyeceğim. beş, beş saniye geldi. Bu arada hatırlatayım, sağ tarafında bir laptop, sol tarafında da bir tane tablet var. Buralarda öğrenciler ekrana giriş yapacaklar. Ve ne problem var, nedir ne değildir bakacağız. Evet, bu sefer diğer problemlerden farklı bir problem aldım. Ben ilk defa gördüğüm bir hatayı aldım. Hatta bu hatanın da ekran resmini çekmek istiyorum. Evet, ee, error kod yirmi iki sıfır sıfır sekiz. Peki ben bu koddan da aynı şekilde kullanacak mıyım? Hocalarım, ben buraları geçip hızlıca size e, sistemin açıldığı yere getirebilirim. Lakin e, bu hataları siz de alacaksınız. Siz de aldığınızda şaşırmayın istiyorum. Dolayısıyla hep birlikte yapmaya çalışıyorum. Şimdi birinci aşamada az önce yaptığım işlemi tekrar yapacağım. Eğer e, bu işlemim de sıkıntı yaratırsa ya da benim için yeterli çözümü oluşturmaz ise işte o zaman e, Virüs programı ve güvenlik duvarımı e, kapatıp oradan bir daha denemeye çalışacağım. Başlat diyorum. O da bana uygulamayı indirdin mi diyor. Az önce kaldırdım ya. E, dolayısıyla mecburen şu anda tekrar kuruyor olmam lazım. Dosya çok hızlı iniyor. Burada bir zaman kaybım olmuyor. Çalıştır diyorum tekrar. Az önce hocam izledik burayı diyenler on beş saniye ileriye alabilirler ama hepsi o kadar. Arka tarafta canlı ders sekmesi açık, onu kapatacağım dedi. Tamam, kapat dedik. Uygulamamız hızlıca kuruldu. Bu arada dediğim gibi sağımda solumda bir tablet bir bilgisayar var. Bunlar ne için? Buradan da öğrenci girişi yapacağım. Eğer ben sisteme sağlıklı girersem. Başlat dedim. Uygulamam var mı? Var. otuz iki saniye sonra derstesin diyor. Ee, ben derse girebilirsem öğretmen olarak tableti derse sokacağım. Laptopu da derse sokacağım. Ee, ve bir tanesine e, yönetici yetkisi atayacağım. Yönetici yetkisi atadıktan sonra da kendimi dersten atacağım. E, dersten attıktan sonra derse geri geleceğim. Geri geldiğimde iki öğrenci de derste bulunuyor mu? Yoksa ben dersten çıktığım için e, onlar da mecburen sistemden düştüler mi? Yönetici yetkisi işe yarıyor mu? Amacım bunu test etmek. Onun için iki farklı platformdan iki farklı ayar ile gireceğim. Evet, e, beni bekletti. otuz küsür saniye bekle dedi ve dedi ki dersiniz başlatılamadı, lütfen e, tekrar girin. Bu hatayı gördüğümüzde, turuncu hataları gördüğümüzde, kod hatası görmediğimizde arkadaşın dediği şeyi yapmamız lazım. Arkadaş bize ne diyor? Dersiniz başlatılamadı, lütfen tekrar deneyin. Tekrar dene dedim. Bu sefer e, birazcık kıyak geçti bana, on saniye. Genelde ikinci gelişlere öyle yapıyor. Bir on saniye bekle, hemen alayım seni diyor. Ümit ediyorum ki girelim. E, yoksa işler çok hoş değil. Kaç defa indireceğiz, kaldıracağız ya da kaç defa güvenlik duvarını açacağız. Tek dedi. Hadi EBA canlı ders. İnanıyorum ki yapabilirsin. Alt tarafta bir sekme görür müyüz? Yoksa yoğunum diyecek misin? Başlatılamadım. Tekrar dene diyorum sayın hocalarım. Eğer bu sürecin sonunda gene olmazsa e, yapacağım şeyi söylüyorum. Firefox'tan ya da farklı bir tarayıcıdan canlı derse girmeye çalışacağım. Uygulamayı arkaya aç dedi. Uygulama arkaya açıl. yirmi iki sıfır sekiz hatası aldım. Bu hatayı almıyordum sayın hocalarım. O zaman ne yapalım? Virüs program daha önceden Not otuz iki idi sayın hocalarım. Not otuz ikide nasıl kapatılır Göstermiştik. Bu sefer de Kaspersky'ye geçtim. Neden geçtim? Size farklı seçenekler sunabilmek için. Kaspersky bu yeşil tikli olan. Sağ tıkladım ve bu arkadaşa dedim ki korumayı durat. O da dedi ki ben ne kadar süre için duratayım? Ya sen bir durat, gerisine bakarız dedim. Ben buradan on beş dakika bir saatte çekebilirdim de sen bir dur. Sen bir hele bir dur. Sonra bir bakarız dedik. Evet, bakın hemen Windows'ta uyarı verdi. Artık e, virüs koruma programı kapalı dedi. Peki güvenlik duvarına ihtiyacım var mı? Ya da bu yeni yirmi iki yüz sekiz hatasıyla birlikte e, tekrardan kurmadan e, şuradan açsam ne olacak? Hadi bakalım. Başlat dedim. Uygulamayı indir. Hayır, bu sefer indirmeyeceğim. yirmi beş saniye diyor. Burada üç saniye kaldı. bir saniye kaldı. Ee, dersiniz başlatılamadı. Tekrar deneyin. Kod hatası vermedi en azından arkaya. Ee, kod hatası gelmediği zaman yeni bir işlem yapmanıza gerek yok. Eğer size ders başlatılamadı diyorsa küçük bir yoğunluk problemi vardır. Uygulamayı aç dedim. Evet. Ee, yirmi iki sıfır sekiz hatasını tekrar aldım. Az önce de bahsettiğim gibi yapacağım şey artık e, buradan ümidi kestim. Google Chrome'umda bir sıkıntı olabilir dedim. Firefox'a geçtim. Opera diye de bir tarayıcımız var. Internet Explorer diye de bir tarayıcımız var. Hepsini biliyorsunuz. E, farklı bir tarayıcıya geçeceğim. Bana çok bir seçenek bırakmıyor. Güvenlik duvarı seçeneğim var aklımın köşesinde, kıyılarda bir yerde. T C kimlik numaranı gir dedi bana. Güvenlik kodunu gir dedi. Evet, devam et dedim. Nereden giriş yapacaksın? Ben E-Devlet üzerinden giriş yapmayı seviyordum. E B A canlı ders ekranına tekrar geliyorum. Farklı bir tarayıcı üzerinden giriş yapacağım. Burada da hata alırsam ilk aşamada dediğim gibi güvenlik duvarım kaldı elimde. Şimdilik başka bir çarem kalmadı. Ee, canlı derslere geliyorum. Canlı derslere geldim. Şu saat arasında dersim var. Doğrudur. Başlatabilir miyiz? Uygulamayı indirdin mi? Emin ol indirdim. Emin ol indirdim. Kalan süre elli beş saniye. üç saniye, iki saniye ve bakalım bu sefer canlı dersimiz bize farklı bir tarayıcıdan açtığımızda e, ne tarz bir tepki verecek. Bu arada e, Firefox'ta bu şekilde soruyormuş. Diyor ki arkada başka bir uygulama açılacak. Açayım mı? Tamam canım, aç aç aç, biz biliyoruz, o arkadaş tanıdık, yabancı değil. Bağlanıyor.
Evet, bir problemi daha beraber çözdük. Neler yaptığımızı tek tek söylemeyeceğim çünkü azıcık uzun sürdü. Ve evet, canlı dersteyim. Canlı dersteyim. Şu görmüş olduğunuz yerde benim kamera görüntüm olması lazım ama benim programım kamerayı kullandığı için oradan kamerayı kaldırıyorum ve ismim geldi. Derse bir tane öğrencim girdi. O tabletten hiçbir sıkıntı yaşamadı. Tabletten öğrenci olarak derse gir dedim. Öğretmenin gelmesi bekleniyor dedi. Tamam, öğretmeni de şu an itibariyle birazcık bilgisayardan problem yaşayarak geldi. Bir de yan tarafta bir öğrenci bilgisayarım daha var. Bu öğrenci bilgisayarıma da şu an itibariyle hadi sisteme katıl dedim. Tablet zaten artık öğretmeni bekliyorsun dedi, otomatikman girdi. Bilgisayarlar bir tık daha problemli ama tablet üzerinden uygulamamız güzel çalışıyor. Evet. Evet, şunu söyleyebilirim ki yan, yan taraftan öğrenci şifresiyle giriş yaptım. Tık diye girdi. Hiçbir problem yaşamadı. Tablet tık diye girdi. Hiçbir problem yaşamadı. Öğrenciler problem yaşamadı benim girdiğim sistemde. Öğretmen azıcık yoruldu. Ne kadar yoruldum? beş dakika, altı dakika, dört dakika ama bu sefer çok hata aldım ve yeni bir hata aldım. Çözümleri var sayın hocalarım. Dolayısıyla lütfen pes etmeyin. Bizim işimiz bu. Biz şu anda dersteyiz. Yani bu saat bize tanımlandı. Biz dersten çıkıp gidemeyiz. Son ana kadar ne yapmamız gerekiyorsa elimizden geldiğince onu yapıyor olmamız lazım. Tamam, şimdi derste biz bir öğretmen ve iki öğrenci beraberiz. Peki öğrenciye yönetici şifresini nasıl atayacağım? Ekranımızın alt tarafında ekranımı paylaş ve katılımcıları yönet diye bir alan var. Katılımcıları yönet diyorum. Ekranıma sığmadı, hafifçe kenara kaydırıyorum. Daha sonra da öğrencilerden birinin isminin üstüne geliyorum. Ve diyorum ki daha fazlası. Ne yap daha fazlası? Yönetici yap. Aynı öğretmen gibi. Ya da yardımcı yönetici yap. Peki yönetici olursa ne olur? Yardımcı yönetici olursa ne olur? Bunlardan da bahsedeceğiz. Ben yardımcı yönetici yap diyorum öğrenciye. Hangi öğrenciyi? İkinci sıradaki öğrenciyi. Kişinin yardımcı yönetici olmasından emin misiniz? Eminim dedim. Peki ben bunu yaptığımda öğrenci ekranında bir şey gitti mi? Hızlıca kontrol ediyorum. Sağ tarafımda bir değişiklik yok. Öğrenciye özel bir yazı ya da şunu yapabilirsin diye bir şey gitmedi. Ama öğrenci ekranından ekranımı paylaş dedim. Ve öğrenci ekranını paylaşabildi. Yani şu anda öğrencim ders anlatıyor ya da dersin arasına girdi, bana bir şeyler sunuyor. Yönetici yetkisini atadığınız an işte bu oluyor. Hemen yardımcı öğrencim buradan kapattı. Ekran paylaşımını kapattı. Kendi ekranıma geri döndüm. Peki ben dersten düştüğüm zaman tak diye gelip öğrencilerimi gene aynı durumda bulabiliyor muyuz? Hadi şimdi bunu deneyelim. Biraz zor girdik ama çıkarsak geri girer miyiz? Bunu öğrenmek için buradayız. Canlı dersi bitir dedim.
Öğrenci ekranlarımda şunu gördüm. Ee, canlı dersi güncelle, canlı dersi güncelle. Yani öğrencilerim derste yok. Ama bu sistemdeki en büyük yenilik şu. Dersten eğer girebildiyseniz, çıktığınız an, atıldığınız an tekrar girmek istiyor musun diye soruyor. Tıklayınca mükemmel hızlı giriyor. Öğrencilerimi de derse ekliyorum. E hocam yönetici yaptık. Sen çıktın, onlar da düştü. Haklısınız. Haklısınız. Ee, belki de şu mu acaba? Yalnız belirttiğim gibi e, eğer sisteme girdiysen ve düştüysen geri çok hızlı geliyorsun. Burada problem yaşamadık. Hmm. O zaman şimdi ne yapacağım? Ee, bir tane daha yetki vardı orada. O yetkiyi de vereceğim. Ondan sonra ekrandan kendimi düşüreceğim ve problem var mı göreceğim. Ne yapıyorduk? Katılımcıları yönet. Tamam, yönetiyorum. Katılımcılardan bir tane arkadaşa daha fazla yetki. Ne yetkisi? Az önce yardımcı yönetici yap demiştik. Şimdi yönetici yap dedim. Kişiyi yönetici olarak belirlemek istediğinizden emin misiniz? Evet, eminim. Evet, eminim. Kişi yönetici oldu. Yönetici olan kişinin ekranına bakıyorum. Bir şey var mı? Yok. Onlara bir bildirim gitmedi. Evet. Kendimi dersten atıyorum. Canlı dersten ayrıl dedim. Tata! Öğrencilerim derste. Öğrencilerim derste. Şu anda tabletten ve bilgisayardan iki farklı öğrenciyi görüyorum. Derse tekrar bağlan diyor. Biliyorsunuz ki artık burayı öğrendik. Tık hızlı geliyorduk. Dersteyim ve iki öğrencim de burada gördüğünüz üzere. Ee, onlar dersten düşmediler. Evet, gayet net öğrendik. O zaman e, katılımcıları yönet sekmesine gelip yardımcı yönetici değil de direkt yönetici olarak e, öğrencimizi tayin etmemiz lazım. Peki bu bize ne kazandırır ne kaybettirir? E, ister istemez derste ben olmadığım zaman ya da benle aynı anda iki tane yönetici oluyor. Yönetici neler yapabiliyordu? Diğer arkadaşlarımın kameralarını falan açabiliyor, seslerini açabiliyor, ekran paylaşabiliyor. Hmm, baya bayağı da bir şeyler yapıyor. O zaman e, derste ben yoksam ve yerimde başka bir yönetici varsa gerçek hayatta olduğu gibi güvenebileceğim bir öğrenci olması lazım. Peki öğrenci yetkileriyle tam olarak ne yapıyor? Neler yapabiliyor? Öğrenciler bu tablet ekranından neler yapabiliyor? Bu video çok uzadı. Bununla ilgili hızlıca bir video daha çekeceğim. Bu dersi buradan bitiriyorum. Ee, yönetici yönetici yetkisi nasıl verilir? Bunu işledik. Ee, sevgili Türkiye, her zaman söylediğimiz şeyi tekrar söylüyoruz. Ee, evde kal Türkiye, hoşça kal.